Selam emmi. Nasılsın?
Hayırlı işler. Ne yapalım?
Aman takıldı dur.
Gördün mü nazar değdi.
<laughs> Kameradan kaçacağım derken devireceydin. Emmi hayırlı günler. İyisin.
Şimdi geldim ben de İstanbul'dan.
Hoş geldin o zaman. Geçmiş bayram kutlu olsun. Abi hayırlı işler. Pınarcık tezgahı yeni mi kuruluyor?
Evet, yeni açıyoruz.
Kolay gelsin abi.
Herkese sağ ol.
Köylü pazarı daha yok yani tezgahlar. Maşallah. Aa, otlarımız da burada arkadaşlar. Soğanımız, yemliğimiz, karakavuğumuzdan da hepsi var.
Evet, ıspanağımız.
Maşallah abi. Hayırlı işler. Bereketli olsun. Görüşürüz. Tek tük köylü tezgahları. Tohumlar. Hayırlı işler teyze. Nerelisin? Baybanlısın maşallah teyzem. Bereketli olsun. Geçmiş bayram kutlu olsun.
Sağ ol, sağ ol Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Ne çeken fasulyeler?
Böyle güzel görüntüleri çekiyorum işte. Seni de çekiyorum.
Çeken sen misin?
Ha benim.
Bir şey de görüyorsun.
Ha internette.
Her gün beni kız gösterir.
Hayırlı işler.
Falan çekmiyor. Kız görür de durdun mu diye.
Hayırlı işler. Geçmiş bayramımız kutlu olsun. Dur Ali kardeşim. Kızın müthiş maşallah ya. Hemen tezgahı yerleştirmişsin. <laughs> Hayırlı işler. Geçmiş bayramı kutlu olsun.
Hacım ne yaparsınız? Hayırlı işler hacım.
Merhaba.
İyi misin?
Merhaba.
Yakup Allah.
Geçmiş bayramı kutlu olsun abi. Nasılsın?
Allah hepimizin razı olsun. Sağ olasın abi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Sağ olasın.
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah. Hayırlı işler abi. Geçmiş bayramımız kutlu olsun.
Kaliteli mallar açıyoruz.
Maşallah maşallah. Kolay gelsin abi. Sağ ol. Senin de hayırlı işler. Gederet mahsulleri geldi diyorsun yani. Maşallah. Muhtarım da yoğun bir çalışma içinde. Kolay gelsin muhtarım. Hayırlı işler. Hayırlı cumalar. Geçmiş bayramımız kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkürler.